ISO 27001 Bilgi Güvenliği Yönetim Sistemi bütün kuruluşların bilgilerini etkili bir risk yönetimiyle korumalarına ve yönetmelerine yardımcı olan süreçlerden, teknolojiden ve insanlardan oluşan sistematik bir yaklaşımdır. Bu sistem Avrupa Birliği ülkelerinde yayınlanan Ağ ve Bilgi Sistemlerinin Güvenliği Direktifi ve Genel Veri Koruma Direktifi dahil olmak üzere birçok direktifle uyumlu tasarlanmıştır. Çalışma ortamına özgü riskler hakkında işletmenin doğru kararlar almasına destek olmaktadır. ISO 27001 sistemi sadece kişisel verileri değil, işletmenin bütün verilerinin korunmasına yöneliktir. Ayrıca sistem, çevrim içi bilgiler ve kağıt tabanlı veriler dahil olmak üzere çeşitli formlarda her türlü bilgiyi korumaktadır. Burada önemli nokta üst yönetimin inanması ve sahiplenmesi ve bütün çalışanların katılmasıdır. Kuruluşumuz Türcert birçok sistem belgelendirme hizmetleri arasında ISO 27001 Bilgi Güvenliği Yönetim Sistemi belgelendirme hizmetleri de vermektedir. Başvurularınızı bekliyor olacağız.